Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok sağlıklı hem de lezzetli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Bunu yediğiniz zaman saatler boyu acıkmadığınızı fark edeceksiniz. Ben de zayıflarken bu ve bunun gibi tariflerimden çok yararlandım. Şimdi yapılışına geçiyorum. iki yemek kaşığı yulaf ezmesine yarım çay bardağı yani altmış mililitre süt ilave ettim. Biraz şöyle karıştıralım. İyice birbirine geçsin ve yulafın şişmesi için de dört beş dakika bekletelim. Böylece yulaf yumuşamış olacak. Hiç vaktiniz yoksa bekletmeden de devam edebilirsiniz. Tadından çok da bir şey kaybetmez. İki tane yumurta kırıyorum. Büyük boy yumurtalarım vardı. Ve bu ölçüde iki kişilik kahvaltı hazırladım ben. Yumurtaları da kırdım. Şimdi bu omlete çok güzel lezzet veren bir yemek kaşığı lor peyniri koyuyorum. Kahvaltılık lor. Arzu ettiğiniz her çeşit peyniri kullanabilirsiniz. Tüm malzemeyi güzelce karıştıracağım. Lor peynirim hafif tuzlu. Ondan dolayı hiç tuz koymadım. Tadı yaptığınız zaman göreceksiniz, umduğunuzdan çok daha güzel olacak. Kahvaltılık lorlar çok yakışıyor omletlere de. Hatta benim unsuz mercimek ekmeğimde de sürekli kullandığım lor peyniridir. Hem kırmızı hem de yeşil mercimekten ekmeklerim var. Kreplerim, cipslerim var. Kanalımda onlara da bakabilirsiniz. Güzelce tüm malzemeyi karıştırdım. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Tavaya bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Yağı fırçayla şöyle güzelce sürüyorum. Tavayı hafifçe ısıtacağım. Yağı yakmayacağız ama biraz ısıtacağız ki yapışma olasılığını engelleyelim. Zaten yağladıktan sonra tavanız iyi ise yapışacağını zannetmiyorum. Malzemeyi tekrar bir karıştırdım. Yulaflar aşağı inmiş olabiliyor çünkü. Eşitlensin diye bütün malzeme. Ve ısınmış olan tavaya boşalttım. Hafifçe düzleştirdim. Şimdi üzerine kapak kapatarak altı kızarana kadar pişireceğim. Orta ateşten biraz daha kısık bir ateşte pişirdim. Şimdi bakın kolaylıkla ters çevirdim altı kızardıktan sonra. E, altı pişerken üstü de kuruyor ve böylece çevirmeniz çok kolaylaşıyor. Ama yine de riske atmak istemiyorum diyorsanız çevireceğiniz kapak veya tabağı hafifçe yağlayın. Tekrar üzerini kapattım.
Diğer tarafına, yani şu anki alt yüzeye bakıyorum ve gayet güzel kızarmış. Kahvaltılık omletimiz hazır. Tabağa alabiliriz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Besleyici, sağlıklı, tok tutucu, yani zayıflamaya da yardımcı bir kahvaltılık yaptık. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yanındaki bildirim zilini de tümü diye işaretlemeyi unutmayın lütfen. O zaman tarif paylaştığım an ilk olarak sizler görebilirsiniz. Tarifi de beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi içine de bakalım ki tahmin ediyorsunuzdur, gayet güzel pişti. Beni Instagram'da da huzurlu alt tire mutfak olarak takip edebilirsiniz. Hangi tarifim olursa olsun yaptığınızda Instagram'dan direkt mesajdan bana atın. Ben de story'de paylaşayım. Huzurlu Mutfak yani benim kanalımda yüzlerce diyet tarif var. Kek, börek, kurabiye, yoğurt, sirke, ekşi maya yapımı hepsini bulabilirsiniz. Ayrıca yine yüz binlerce izlenen bildiğiniz normal kek, kurabiye, börek ve pasta tariflerini de bulabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.